Merhaba, Merve ben. Hoş geldiniz. Ee, ben tasarımcıyım. Kendi tasarım ve danışmanlık ofisim var. Tekstil sektöründe çalışıyorum. İşte global markalara tasarım yapıp aynı zamanda bunlara ihracat yapan e, üreticilere de danışmanlık hizmeti veriyoruz. Şu an Galata'dayız. Burası yetmiş metrekare bir bir artı bir. Aslında oturduğumuz, bulunduğumuz bu bina biraz e, mahallenin yapısına aykırı şekilde modern bir mimariye sahip. Aslında burası bir rezidans. Yani rezidans deyince akıllara çok yüksek katlı, işte cam cephesi, camla kaplı vesaire böyle daha lüks görüntülü binalar aklımıza geliyor. Halbuki burası sadece üç katlı ama yedi dairenin olduğu böyle değişik bir mimarisi olan, hatta daha da çok şuna benzetiyorum ben burayı, böyle yurt dışındaki e, yurtlara çok benziyor. Binanın içine girer girmez e, bu bir yurt havası var aslında burada. Yerler epoksi ve renkli epoksi, bayağı turuncu falan. İşte etrafta pop art tabloların olduğu böyle dinamik bir yapıya girdiğinizi hissediyorsunuz aslında. Burası e, evin salonu. Aynı zamanda çalışma alanım da var. E, bazen ofisten çalışmak istemediğim <laughs> zamanlarda evden çalışmaya devam edebiliyorum. Genel olarak evin tarzı eklektik diyebilirim. E, karıştırmayı çok seviyorum. Yani şey diyemem, ayıramam yani hani eski, sadece eski mobilya seviyorum ya da sadece modern mobilya seviyorum ya da modern eşya, aksesuar vesaire. E, ben biraz obje seviyorum. Kanepem Ikea'nın Söderhamn e, modeli. Şu an birçok daire evinde de olan aynı zamanda. Ama ben bunun e, biraz döşemeleri kediden ötürü e, yıprandığı için, aynı zamanda biraz da modelini değiştirmek istediğim için bu kılıfı yaptırdım. Kedi de bu arada buna çok fazla müdahale edemiyor, altları etekli olduğu için. E, kedisi olanlara tavsiye <laughs> ediyorum. Kanepedeki kırlentler, e, şu açık renk olanlar ketenler Zara Home'dan. Buradaki H and M Home. E, örtümü Paris'ten almıştım. Böyle bir lokal bir e, mağazadan. Bunlar aslında Ikea'nın e, hasır pufuydu. İki tanesini üst üste koydum. Şu an e, sehpa olarak kullanıyorum. Zaman zaman puf olarak kullandığım da oluyor. Hatta bazen başucuma koyup e, komodin olarak da kullanıyorum.
Ee, diğer sehpamı da Vivense'den almıştım. Ee, aslında se- siyah olmasını bir yandan seviyorum ama bir yandan da üzerine herhangi bir şey koyduğunda çok böyle karanlık geliyordu. O yüzden ben bunun üzerine e, eski bir keten bez koydum. Bez örtü diyebiliriz. Ee, onun üzerine çok eski böyle bir antika gümüş e, tepsim var. Tepsinin üzerinde de e, sıra sıra mumlarım var diyebilirim. Mumlardan vazgeçemiyorum. Her çeşit çeşit mum. Salonda tablolarımdan bahsedebilirim. E, gittiğim, e, yurt dışında gittiğim sergilerden aldıklarım var. E, mesela bir tanesi şuradaki e, illüstrasyon Christina Krogh diye Danimarkalı bir sanatçının böyle bir limited bir printi. Kilimim Fas'tan, e, annem getirmişti bunu. E, seyahate giderken ben ona aslında e, birkaç tane örnek <laughs> gösterdim. Renk ve desen örnekleri. E, bayağı iyi tutturduğuna inanıyorum. Tam istediğim gibi oldu. Burada da yer minderim var Seyih'ten. E, bunu aslında şu an kışlık modunda. Üzerine post koydum. E, genelde bunu yazın balkona çıkartıp e, orada üzerinde işte uzanıp kitap okuyorum. Genelde aslında hatta Cücoş'la bu konuda yarışıyoruz. E, onun, onun üzerinde uyumayı çok seviyor. Çalışma masam Vivense'den. Ee, aslında biraz böyle e, ahşap ahşap olmasını seviyorum. Ahşapla biraz buradaki bu aşırı yoğun beyazlık ve e, bu o renk hakimiyetini e, yok etmek istedim. Ya yok etmekten ziyade biraz daha sıcaklık katmak istedim. Onu özellikle cama dayadım ki çalışırken dışarıdaki yeşilliği de göreyim istedim. Ee, üzerinde çalışma masamın üzerinde Hey Design'dan aldığım ofis gereçleri, aksesuarları var. Çalışma sandalyem de Ikea'dan. O da bayağı kompakt, ufak bir model. Buraya ben uyduğunu düşünüyorum. Daha önceki evimde yemek masamda kullandığım <laughs> panton chair'ı da buraya böyle e, tekli koltuk olarak kullandım.
Altındaki boşluğu da birkaç tane sevdiğim dergileri yerleştirdim. Burada da e, sevdiğim moda dergilerinin sevdiğim sayıları var. Eskiden çok daha fazla dergi biriktirirdim ama artık onu biraz e, bıraktım gibi. E, onun üzerinde de Muto'nun e, Wood Lamp'i var. Bu da çok sevdiğim, yıllarca takip ettiğim e, bir üründü. Nordis'ten aldım. Bu evde çok fazla bitki yaşayamadığı için, çünkü direkt ışık almıyor bu ev. O yüzden ben de bu yeşil tutkumu zaman zaman aldığım okaliptuslarla <laughs> gidermeye çalışıyorum. Buradaki ünite bu iki odayı birbirinden ayıran bir ünite. Bu tarafa kitaplarımı aldım. Biraz onları böyle renklerine göre yerleştirmeye çalıştım diyeyim. Ee, bu tarafa gelince burada e, Big Things'ten çok sevdiğim bir testi var. Burada Hey Design'dan lambam var. Bu aslında şarjlı bir lamba. Bazen ben bunu aslında şey olarak da kullanıyorum. E, sofra kurarken işte sofrada böyle bir ışık, böyle bir aksesuar olarak kullanıyorum. Aynı zamanda burada yine Hey Design'dan tepsimin üzerine mum koydum. Alexandros. Açıkçası şu Hermes heykelinin altı vardı. Cücoş bunu kırınca ben de bunu atmaya kıyamadım. Biraz kendisini yan yatırıp e, kitap tutacağı <laughs> olarak kullanıyorum burada bunu. Burada da sevdiğim bir seramik markası olan Severge'den vazon var. Onun yanında da bu fotoğraf annemle babamın balayı fotoğrafı. yetmiş dokuz yılından. Bu fotoğrafı çok seviyorum.
Burası da benim yatak odam. Ee, bu aslında salonun tam paraleli. Neredeyse salon ve e, mutfakla aynı metrekareye sahip. Burada daha önce aslında yatağım buradaki prizlerden de tahmin edileceği üzere de, duvarın dibindeydi. Duvara yaslı şekilde duruyordu. Sonrasında tabii ben eşyaların yerlerini değiştirmeyi <laughs> çok sevdiğim için yatağı camın önüne aldım. Burada bir tane de Ikea'nın Riga askılığı var. Dolabıma sığmayan bazı eşyaları da buraya yerleştirdim. İşte aksesuarlarım var. Ee, ondan sonra ceketlerimi astım özellikle buraya. Ee, onun yanında e, Kartel'den aldığım beyaz komodinim var. Ee, bir de bu Ikea'nın yan sehpasını da komodin olarak kullanmayı tercih ettim burada. İkisini böyle yan yana kombinledim. Benimle uzun süre yaşamayı tek başaran <laughs> yeşil bitkim, kılıç çiçeğim duruyor. Bu arada cildim çok kuru ve atopik olduğu için sürekli nemlendirme ihtiyacı hissediyorum. Onun için de sürekli elimin altında Bepanthol'ün SensiDaily'sini bulunduruyorum. İnanılmaz iyi, çok güzel nemlendiriyor. Aynı zamanda probiyotikli, dokusunu da çok seviyorum. Burada yatağın ayak ucunda bulunan bank Trendyol'dan. Masif ahşap. Yatak örtüm Zara'dan. Ee, bu ekru olan, üzeri dokulu olan, jakarlı olan. Diğeri de e, Madame Coco'ydu zannedersem, yanılmıyorsam. Asıl üzerindeki yastıklarda e, annemin ortaokulda el işi dersinde kendisinin işlediği kaneviçeler. Kendisi çok hoşlanmasa da ben burada bunları kullanmayı çok seviyorum. Yerdeki kilimi e, Bomonti'deki eskici pazarından aldım. Diğerleri de çok eski zaten, hani elimde olan şeylerdi. Evin aslında en sevdiğim özelliklerinden birisi de e, camların çok büyük ve yere kadar oluşu. Her ne kadar çok fazla ışık almasa da yine de bu gördüğüm görüntü bayağı iç açıcı.
Burası da banyom. Bu banyonun her yerinin beyaz oluşunu çok seviyorum aslında. Ee, duvardaki şeyler, mozaikler su yeşili. Yerlerde yine epoksi devam ediyor. Beyaz epoksi. Do- dolaplarım da beyaz. Burada kozmetiklerimi sergilediğim, koyduğum ufak böyle bir minik bir rafım var. Onun dışında şuradaki bir cam üniteye e, diğer kozmetiklerim, parfümlerim vesaire onları koydum. Günlük kullandığım eşyaları. Genelde elimde şey, okaliptüs varsa bir dal okaliptüs asıyorum duş alırken ki e, o böyle hamam kokusu gibi böyle bir koku yayıyor sıcak su ve buharla birlikte. Burası da evin mutfağı. Açıkçası mutfağın beyaz olması benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü ben çok kalabalık mutfak sevdiğim için e, o yüzden çok daha fazla, yani objelerin dışında çok göz <laughs> yormayan bir yapısı var. Bu normalde bir banyo rafı aslında. Bu tekerlekli. Ben bunu mutfakta kullanmayı tercih ettim. Orada e, benim işte patates, soğan vesaire o tarz <laughs> şeyler de var. Çaylarım, e, şaraplarımın durduğu başka bir katı var. Ee, onun yanında da yukarılara ulaşmamı sağlayan Ikea'nın basamağı var. Zeminler epoksi olduğu için biraz oradaki o soğukluğu kırmak adına evin her yerinde farklı farklı kilimler kullandım. Burada da mutfakta da başka bir kilim kullandım. Lambamı çok seviyorum. Bu Muto'nun Unfold Lamp. Bu aslında göründüğünün aksine çok yumuşak silikon bir malzemeden ve böyle katlanabiliyor aynı zamanda. Nordis'ten almıştım bunu da. Gün içinde çok fazla kahve tüketiyorum bu arada. Ee, o yüzden kahve makinem hep elimin altında. Bu arada kahve makinem Nespresso'nun en son modeli Nespresso Atelier. Her şeyi yapıyor. Soğuk da yapıyor, sıcak da yapıyor. Makinenin üzerindeki tuşlarla istediğim kahveyi seçebiliyorum bu arada. Espresso'dan flat white'a, cappuccino'dan e, ice latte'ye kadar her şeyi yapabiliyorum makinamla. Daha doğrusu o yapıyor.
Bu makinedeki yenilik aslında süt köpürtmesiyle alakalı. Süt köpürtücü başka herhangi bir yerinden çıkmıyor. Direkt fincanın içinde kahveyi yaparken fincanın içinde sütünü köpürtüyor. Bence bu da inanılmaz iyi bir konfor sağlıyor açıkçası. Aynı zamanda tasarımı da çok güzel, çok şık durduğunu düşünüyorum. Girişe de anneannemin çok eski bir büfesini koydum. Ee, yıllarca yurt dışından <laughs> de taşıdığım, biriktirdiğim e, eski, yeni seramikler vesaire her şeyi burada sergileyebiliyorum böylelikle. Yine üzerine e, her zaman taze çiçek çok sevdiğim için taze çiçek koydum. İşte birkaç dergi vesaire. Yanında da e, askılığım var girişte. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu bölüm size ilham ve keyif vermiştir. Görüşmek üzere.